Biz dönelim Korkut Hocama, Profesör Doktor Korkut Ulucan. Hocam
Merhabalar, iyi yayınlar.
merhaba. Aşıdan önce antikor testi yaptırın açıklaması geldi. Bir bunu soracağım size önce. Her gün başka bir açıklama yapılıyor. Her gün başka bir şey söyleniyor. Onu da bir türlü anlayamıyorum. Ee, bir taraftan da İngiltere'de mutasyona uğradığı söylenilen e, virüs Yunanistan'a ulaşmış. Yunanistan da kapı komşusu malum. Ne olacak, Yunan'dan da bize mi geliyor?
Ee, e, maalesef şimdi ikinci soruyla başlayayım e, Mine Hanım. Şimdi şöyle ki,
Hocam maalesef diye başlayacaksınız, ikinci soruyla başlamayın ne olur.
e, peki ama
İstemiyorum <laughs> artık iki, bu, gel, mutasyon uğramışı geliyor, istemiyorum.
şimdi şöyle ki, bakın işin e, garip tarafı, tamam biz İngiltere'ye karşı kapıları kapattık şu ama İngiltere'den Fransa'ya geçiyor insanlar, oradan geliyor bir şekilde. Yani bunu engellemenin yolu yok, onu söyleyeyim. Yani o ülke kendini karantinaya almazsa, giriş çıkışları o ülke yasaklamazsa e, oradaki bireyler bunu bir şekilde öyle ya da böyle taşıyacaklar. E, bunu bir kere tartışmanın anlamı yok. Siz ne kadar o ülkeye e, kısıtlama da koysanız e, ya da siz kapatacaksınız girişleri. Ben diyeceksiniz ki şu kadar zaman boyunda veya e, yapabilirsek e, terminallerde, giriş noktalarında testler yapılacak ki biz ilk günden beri şunu söyledik Mine Hanım, evet zor, kolay değil ama aslında bizlerin her e, Covid geçiren bireylerin aslında bir Covid haritasının çıkarılması gerekli. Yani bizde hangi e, suş var, hangi tür var, bunları bilmemiz çok daha iyi olurdu ama tabii bunun altından da ekonomik ve teknik olarak kalkmak da her zaman kolay olmayabilir. O yüzden de e, maalesef o görünen bölge kapatılmazsa, orası karantina altına almazsa oradaki bireyler e, çevre ülkelerden er ya da geç dünyaya bunu yayacaklar ki bu anda da bunu gördük zaten. Bu birincisi. Şimdi antikor testi, e, evet aslında olay şudur. Eğer siz e, daha önceden geçirdiyseniz bir daha vücudunuzda ekstra antikor yaratmayın. Bu e, belli dönemlerde e, immüniteye sebep olabilir veya antikorun e, şöyle daha açıkça açık yani daha şey açık açık söyleyeyim size. Hani antikor fazlalığı da e, belli bireylerde istenmeyen yan etkilere sebep olabilir. Buradaki açıklama bu. Yani ama şimdi herkesin de gidip antikor testi yaptırma şeyi kolay değil. Örnek veriyorum, tamam ben işim gereği yaptırdım ama e, ben mesela aşılanma hakkım geldiği zaman şu an için en son antikor testime güvenerek gideceğim. Antikorum sıfır diye düşüneceğim ve aşımı olacağım. E, orada hani hocalar doğru şeyler söylüyorlar, hani bu bilimsel olarak doğru ama e, realitede çok da uygun olacak bir olay değil. Yani çok büyük bir etkisi olur mu diyelim ki sizde antikor var, bir de aşı yaptınız üzerinize, antikor fazla da olacak. Yani e, evet e, Teoride bir sıkıntı yaratabilir ama pratikte sıkıntı yaratacak mı? E, yani korkuluyor. E, net bir şey söylemek zor.
Bir de hocam şimdi e, bu kadar çok antikor testini de sonuçta mahallenin bakkalı yapmıyor. Bir hastaneye girmek e, gerekecek. Dolayısıyla hastaneye giren birçok e, hasta olduğu, onların her birinin ayrı bir risk taşıdığı vesaire de düşünülecek olursa ben açıkçası hastaneye gitmeye e, çekiniyorum, korkuyorum. Mümkün olduğunca e, uzak durmaya çalışıyorum. E, hasta değilken de durduk yere antikor saydırmaya gitmek bana e, ne bileyim çok fazla risk üstlenmişim hissi yaratıyor.
Evet. Şimdi şunu söyleyeyim, bakın doğrudur. E, bu yaklaşımların hepsi halk arası bize de hep çok soruluyor. İşte efendim hastaneye gitmek istemiyorum, doğru ama hastaneler özellikle belli bölgeleri daha sıkı, hani Covid bölgesi olduğu için aslında hastanelerden de o kadar böyle evet gitmememiz lazım, haklısınız ama öyle çok korkulup da aman efendim oraya e, işte sağlam giden hasta çıkar gibi bir algı da yanlış. Şöyle ki elden gelen her tedbir orada da elden geldiğince dediğim gibi alınıyor, tüm hastanelerde alınıyor. Ama tabii ki de bir risk var mıdır? Haklısınız, bir risk vardır. Ee, özellikle Covid e, birimlerinde, Covid ünitelerinde bu risk tahmin edeceğiniz gibi e, çok daha yüksek olacaktır Mine Hanım. Ama evet.
Kapanmalara... Buyurun buyurun hocam.
Buyurun. Buyurun. Yani bir antikor testi için de e, açıkçası ben de sizle aynı düşünüyorum. E, ben şu anda hani e, ben gittim de oraya da boş olduğu için hadi bir sıraya gireyim dedim, e, yaptırayım, bir merak ettiğim için yaptırdım ben de. Yani bildiğim kadarıyla ben de geçirmedim, yani semptom göstermedim ama asemptomatik olabilirim diye. E, ben de gitmişken boş gördüğüm için o birim yaptırdım antikor testini. Yoksa ben de sırf hadi bir merak edeyim gideyim diye o kalabalığa girmedim açıkçası.
Hocam siz sonuçta hastanede çalışıyorsunuz yani o <laughs> daha sizin için kolay bir şey.
<laughs> Evet.
Bir de yani e, ekstra risk üstlenmiyorsunuz ki her gün girdiğiniz bir yere girmiş oluyorsunuz.
Doğru, doğru, doğru.
Hocam yeni yıla girmeden e, bu Aralık ayı e, içine baktığımızda yirmi binler otuz binler civarında hasta sayıları görmüştük. Şimdi yeniden aşağıya doğru geldiğini görüyoruz ama bu sayılardan bahsederken benim kafam zaten çok karışık ve güvenim de çok az olduğu için e, o şekliyle sorayım. Azaldı mı gerçekten vakalar? E, ya da hastalar, neyse onun adı.
Şimdi iki şey, ha, şunu söyleyeyim Mine Hanım. E, hastane önündeki kuyruklar, kalabalık, Covid merkezindeki yani Covid birimlerinin önündeki kalabalık azaldı. Şimdi onu birebir söyleyebilirim ama oraya giren hasta kayıtlarına hani açıkçası bizler böyle çok sık, hani oradaki işleyiş zaten kendi içinde bir ayrı bir özel bir yapı olduğu için artık o hale geldi. Çok da incelemiyoruz ama konuştuğumuz arkadaşlarımız hani bugün durum nedir filan dendiği zaman onlar da özellikle gerek Marmara Üniversitesi bünyesinde onu söyleyeyim, gerekse bizim çevre hastanelerde de yüzde yirmilere de hatta onu bile geçen azalmaların yani ilk etapta yani bu kadar azaldığı söyleniyor. E, ama Emine Hanım bakın size şunu söyleyeceğim. İlk günde son günde şu sayılara bakıp Hep onu söyledim ya, bu sayılar bizi lütfen aldatmasın. Aa, sayı azaldı, her şey çok güzel gidiyor. O sayı arttı, öldük, Allah vahlar filan gibi değil. Biz ilk günde bu hastalık bir bile olsa önlemimizi alacağız. Bu hastalık yüz binde olsa elimizden geleceği önlemi almak zorundayız. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. En büyük yapmak önlem almak.
Hocam şimdi İngiltere mutasyon, Yunanistan'a doğru geldi mutasyon. Bir de nereden çıktı? Güney Afrika'dan bir mutasyon daha geliyormuş.
Evet, evet, evet.
Böyle kendimi çevrelenmiş, sıkıştırılmış e, hissediyorum.
Ee, Emine Hanım, siz Covid atlattınız mı?
Hayır. Yani bildiğim kadarıyla hayır.
Çok şükür. Çok şükür. Bugüne kadar nasıl geldiyseniz, isterse her tarafımız en etkin mutasyonlarla, mutasyonlara uğrayan virüsle sarılsın. Lütfen aynı tedbirlere devam. Bakın, yapabileceğimiz başka yeni bir bilgi gelmedikten sonra başka bir şey yok. Yok efendim virüs hızlı giriyormuş, doğru. Hızlı girmesi demek aslında bizde daha büyük sorunlara e, davetiye demek. Bu da doğru. Ama en önemlisi benim bu virüsü elimden geldiğince, ama bazen hani sizle daha önceki programlarda da konuştuk, haklısınız. Belli şeyleri biz elimizden geldiğince engelleyemiyoruz. Yine kalabalıklar oluyor toplu taşımalarda. Bu da maalesef e, yani buna bizim üretebileceğimiz aslında pek bir çözüm yok. Yani insanlar sekizde işten çıkınca gece bire ikiye kadar bekleyip hani seyrek zamanı bulup o zaman mı evlerine gitsinler? Yani bu çok zor bir durum. İnanın e, keşke bunun da bir önlemini alabilseydik ama e, evet, hayatta bir şekilde devam ediyor.
Tabii.
E, sektörün de ayakta durması lazım. Ama hep onu söylüyoruz, sizin çok değerli daha önceden de e, gerek e, ekonomist hocalarımız, hukuk hocalarımız hep bağlandılar. Hepsi aynı şeyi söylediler. Hani bunun topyekün bir mücadeleyle olması gerekiyor. Yani bir kişinin efendim evet kapanalım demesiyle olmuyor. Ekonomik boyutu, altyapı boyutu vesaire ama elden geldiğince biz birey olarak önlemimizi alacağız.
Peki hocam, var mı hocama sormak istediğiniz bir şey?
Yok, teşekkürler.
Yok, teşekkürler.
O zaman hocam çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bağlantımızda, her bağlantıda söylediğim gibi kurtulduk bu işten bile diyeceğiniz bağlantıyı bekliyorum.
Ben teşekkür ederim değerli hocalarımıza. İnşallah. Bakın şunu, şunu söyleyeyim Emine Hanım, inanın çok yaklaştık. Yani tamamen kurtulma olarak değil ama e, topluma veya bizlerin e, sağlığına ve topluma maddi manevi yani bu yükü azaltmaya bakın inanın çok çok yaklaştık. Yani şu Mart'ı, Nisan'ı güzel atlatırsak çok güzel günler çok daha iyi olacak. Ama sıfırlayacak mıyız? O biraz zor.
İnşallah.
Zaman gösterecek.
Çok çok yaklaştık dediğiniz üç dört ay sonrası mıydı hocam?
Biz ona razıyız canım, üç dört aysa.
<laughs> Bir ayı e, valla Serkan Hocama ben de katılıyorum, ben de razıyım.
Peki, teşekkür ediyorum hocam. Kolaylıklar diliyorum size.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim efendim. Sağ olun.
Hoşça kalın.